Adalet istiyoruz, adalet. Futbolda adalet kalmadı. Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be? Ya niye biz çoluğumuzu çocuğumuzu bırakıp buralara geliyoruz? Neden ki kar kış demeden çalışıyoruz? Neden milyon dolarları döküyoruz sokaklara? Ya kimse konuşamıyor, konuşturmuyorlar bizi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Konuştuğumuz cezayı basıyorlar size. Kardeşim, kırmızı kart mı Mustafa Muhammed'in hareketi? Eğer bu kırmızı kart ise Trabzon'dakiler penaltıdır. Babasıdır. Ya yeter be. Ya ömür boyu men etsinler benim. Ben de bırakayım artık bu mesleği ya. Yeter arkadaş ya. Kime hizmet ediyoruz? Nedir bu ya? Adalet istiyoruz. Farklı bir şey istemiyoruz.